Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile uzun bir aradan sonra yeniden karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Ee, bugün Skinwalker Hunt ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu oyunu şöyle bir ilk izlenim olarak ee, bakacağız. İki tane map'imiz var. Biri Amerika'da geçiyor, biri e, Ukrayna'da geçiyor. Biz ilk açık map olan e, Amerika'da birazcık şöyle dolaşacağız, vakit geçireceğiz, oyunu inceleyeceğiz. Biz bir avcıyız bu oyunda arkadaşlar. Şuradan mermimizi tamamlayalım. Artı beş, beş mermi daha aldık. E, Q harfine bastığımızda buradan başlıyoruz. Burası map'imiz. Şöyle şurada bir gölümüz var. Yani Skinwalker adında bir e, yaratığı avlayacağız. Çevremizde hayvanlar da var. Hayvanlar da bize saldırıyor. Ee, başka taba bastığımızda burada bir totemimiz var. İşte kamp ateşimiz var. Bunda yemek pişiriyoruz. Bu çantamız, itemlerimizi görüyoruz. Ee, yine burada bir yemeğimiz var. İşte bize yirmi saniyede yirmi can veriyormuş. Ayı tuzağı var. Ve burada da bir medkitimiz var. Canımız azaldığı zaman kit bastığımız. Müzik bayağı ürkütücü. Gece yarısı. Oyun şöyle baktığımda bayağı akıcı, optimasyon olarak çok iyi. Hoşuma gitti. Bizim avcımız yetenekli bir avcı arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi çok hızlı bir biçimde koşabiliyor. Şurada kurt var. Kurtu öldürelim. Allah kaç. Bir şeye koyduğumuz zaman bize hayvan saldırdığı zaman Allah kaçıyor da. Bu kim? Bu kim? Hop day. Lan git. Kimmiş? Word. Word spermisin. Neysin artık? Lan mermim bitti. Tak tak. Allah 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 yakalandık. Ya lan nasıl dodge'layabiliyorsun mermimi ya?
Ya nere bazen takılıyorum ormanda. Bu kim ya? Ona böyle vurup vurup. La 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 la, bunun da yeteneği var herhalde. Hayır. Bu kim ya? Katil bu da galiba. Ya. Biraz daha güzel kaçmalıydım sağa sola. Kaçamadım maalesef arkadaşlar. Aa, oyunu hiç kay... Totem... Burada totemimiz var. Totemimizi yerleştirdiğimiz zaman hem oyunu kaydedebiliyoruz. Hem bu dediğim Skinwalker yaratığı geldiği zaman o map'te yani koyduğumuz zaman totemimiz kırmızı kırmızı yanıyor. Ne oluyor? Zelzele mi oluyor? Deprem oluyor. Şu an oyunda deprem oluyor. Bu ne bu? Niye böyle oluyor? Diyor ki dur bakayım bir kamp ateşi yakayım mı? Aa, kamp ateşi yakınca düzeldi. Ay, çok garip. Gerçekten garipti ya. Ee, si- ya bu geri mi geliyor ya? Bu müzik böyle çıkınca bu psikopat geliyor. Geri git lan. Şu bir. Ha bu iki. Ha bu üç. Şimdi ben bundan kaçayım. Bir mermi doldurayım. Bir. İki. Şimdi kaçayım. Gel. Şimdi kaçayım. Şimdi mermi takayım. İki tane var ama yine de tamam, bir tane taktık. Güzel gidiyoruz. Gel gel gel. Allah, bir tane yedik. Tamam, bir tane yedik. Hiç önemli değil. Bir, iki. Ya şu yemeğim dedim ama. Gel. Gel canım.
Ne oldu lan? Lan ne oldu? Ee, enerji and shield istiyor. Biz kalkan aldık e, yetenek olarak. O ne o ne? Kamp ateşi. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ee, buraya bir totem yerleştirelim. Totemi de göstereyim şöyle. Buradan sağlığımızı yerleştiriyoruz. Burada da sağlığımız dense radius. Ha, totemimiz güçleniyor. Ama bizim canımızdan can götürüyor. Ha, keşke önce elli canımı götürüp ondan sonra şey yapsaydık. Neyse. Geri canımızı alsaydık. Neyse, hiç önemli değil. Aha. Map'i açalım. Gel, bir şey gözükmüyor. Bakın Skinwalker geldiği zaman bu kırmızıya dönüyor. Aha. Geldi burada bir yerde. Seriden şöyle. Oha. Aha, Walker Walker Walker. Neredesin? Dinle. Ya işte böyle bir yaratık arkadaşlar. Bir tane vurduk. Kaçtı. Şimdi bunu bir daha mı bulacağız? Peki. Akabi. Ha, bunu demek ki yakalaması kolay olmayacak. Mermileri boşa harcamayalım. O katil gerçekten zordu ya. Bu neymiş? Gidelim. İşaret çıktı. O çok uzak değil mi ya? Yani şuralarda bir yerde ta ya. Acaba Skinwalker'ın ay ayağımız kırılabiliyor. Canımız gidiyor sert inişlerde. Ha, ne kadar zor çıktı öyle. Buraya kolay çıkması lazım. Hmm. Tepelere zor çıkıyor yani.
Boş. Ayı kapanı aldık. Şöyle bir şey yapabiliriz. Buraya da bir e, totem koyalım. Çünkü mesafe bu. Yani. Şöyle yapalım bir. Evet. Ha, yüzde elli. Ama şimdi canımı götürmesin. Aga be. O ne o? Hmm, bu neymiş? First kit kamp. Yemek. Çok güzel. Bu kadar hızlı koşması sebebi karakterimizin kendi yeteneği bu. Çünkü bir şey kovalıyor. Köpek. Kurt. Gerçekten gerilimli. Atmosferi güzel vermişler. Şunu söyleyeyim. Ya oyunun tek amacımız bu yaratığı avlamak. Şu an iki map var. Hadi totemi de buraya koyalım. Gölün buraya. Sonra oyunumuzu kaydedelim. Bakın alan daha büyük yayıldı, gördünüz mü? Totemimizi daha güçlendiriyoruz ama canımız gidiyor. Ama geri buradan geri canımızı alıyoruz tabii. Bak hala güçlü. Daha çok çevreye yayılıyor totemin enerjisi ve Skinwalker geldiğinde haberimiz oluyor. Hepsini aslında öyle yapabilirdik. Önce canımızı götürtüp daha sonra canımızı tekrar alabilirdik. Ve bir tane şundan atayım da ben. Loot yaparken hayvan saldırmasın bize. Yani tek kurt yok. Domuz var. Oy, oy var. Allah bir şey geliyor zannet. Güzel. Mermi. Açalım map'i. Bize diyor ki gidelim bakalım bir oraya.
Anladığım kadarıyla bunu avlaması biraz uzun sürecek. Aha. Burada da bir ipucu. Oo. Oo. Hareket ediyor. Ama kayboluyor ya. Neyse ben önce bir şuraya gidip Skinwalker'ın işareti çıktı. Bir ona bakmak istiyorum. Böyle bir ilk oynanış videosu olarak kısa olacak arkadaşlar. Satın almak isteyen arkadaşlara bir bilgi amaçlı oyun nasılmış görebilirler. Geyik. Ulan geyik. Geyik kendine gel. Sen geyiksin ya. Herhalde bunun işareti değildir bu geyik. Daha varmış. Bir an geldik zannettim. E, geyik bile saldırıyor arkadaşlar. Yalnız vurursa bayağı vuruyorlar yani. Canınızdan can götürüyorlar. Ee, şöyle yapalım, bir yemek yiyelim. Hatta biraz daha yiyeyim. Hatta biraz daha yiyeyim. Hatta biraz daha yiyeyim. İyi gitsin fulle. Enerji. Ha, şunun totemi şey çıktı. Kırdık. Evet. E, geleceksin ne? Oo, Taner de çıktı. Bakalım bu kez yakalayabileceğiz mi? Ya hemen kaçıyor ki. Demin bir el ateş ettim kaçtı. Oo, biz daha gelmeden geliyor geliyor.
Bir dakika, geyik kafa. Hiçbir şey anlamadım. Geyik kafa geldi geldi vurdu. İki tane üç tane indirdi. Ya çok vuruyorlar. Demeçleri çok yüksek. Ha, biraz daha geri hemen kaçmam lazım. Reload yaparken aslında kaçmak lazım. Ateş ettik. Şöyle kaçmak lazım. Bir mesafe almak lazım. Ee, böyle arkadaşlar oyun genel anlamıyla. Ee, optimizasyon problemi yok. Gayet oyun akıcı, yüksek ayarlarda oynuyorum. Ee, almak isteyen arkadaşlara bir fikir olmuştur elbet oyunu. Oyun bu ormanda geçiyor. Yani burayı büyük ihtimal burada avladıktan sonra e, diğer map Ukrayna map'i açılacaktır. Tüm olayımız e, Skinwalker'ı yakalamak ve diğer hayvanları öldürüp, öldürüp hayatta kalmak, bir nevi hayatta kalma oyunu da diyebiliriz bir nevi. Avcının hayatta kalması. Ee, umarım memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Görüşmek üzere başka videolarda. Kendinize çok çok iyi bakın.